Arkadaşlar bugün motosikletimizin periyodik bakımını yapacağız. Zincir temizliği ve yağlanması, motor yağının değişimi ve hava filtre temizliği ve yağlanması. Öncelikle zincirimizi temizliyoruz. Bizim kullandığımız özel bir ürün. Temin edemeyen arkadaşlar da gaz yağı kullanabilir. Fırça yardımıyla temizleme yapabilir. Kesinlikle benzin kullanmayalım. Benzin kullandığınız takdirde de bakla aralarındaki o-ringler bozulur ve zincirinizin çok çabuk uzamasına sebep olabilir. Zincirimizi yağlıyoruz. Zinciri yağlarken şu noktadan, içten ve de üst noktadan, dıştan yağlama yapabiliriz. Dişliden yağlamanızı pek tavsiye etmem. Buradan yağı sıktığınızda janta, dişliye, diske yağ sıçrayabilir. Onun için en doğru yer içten yağlamayı bu kısımdan, dıştan yağlamayı da buradan yapabiliriz. Motorumuzun yağını değiştireceğiz. Bu iki zamanlı motor. Sadece şanzıman yağı mevcuttur bunda. Onu değiştiriyoruz. Yağın tam olarak süzüldüğünden emin olalım. Bundan sonra kapatabiliriz. İki zamanların çoğunda yağ seviye vidası vardır. Yağımızı koyuyoruz. Evet, göstergeden yağ geldi. Kullanmış olduğum iki zamanlılar için özel bir şanzıman yağı. Temin edemeyen arkadaşlar da on kırk yağ kullanabilir. Şimdi dört zamanlı motorumuzun yağını değiştireceğiz.
Yağ tapasını açıyoruz. Ee, çoğu motorda yağ tapasında bu mıknatıs mevcuttur. Ee, motordaki çapakları toplar. Ee, bir de çapak miktarına da dikkat edelim. Evet, yağ süzgeçlerini söküyoruz. Yağ süzgecine de dikkat edelim. Herhangi bir çapak var mı diye. Bu süzgeç tıkandığı takdirde motorun yağ kanallarına yağ gitmez ve motorun yağsız kalmasına sebep olur. Yağ filtresini söküyoruz. Yağ filtre kapağının o-ringine de dikkat edelim. O-ringde herhangi bir deforme, e, kopuk falan var mı? Onu dikkat edip öyle takalım. Yağ tapasını takıyoruz. Sıktığımızdan emin olalım. Yağ tapası gevşeyip düşmesin. Motor yağımızı koyuyoruz. Yağ seviyesini kontrol ediyoruz. Motosikleti yaklaşık on beş saniye kadar bir çalıştıralım. Birkaç dakika sonra yağ seviyesini tekrar kontrol ediyoruz. Eksikliğini tamamlıyoruz. Hava filtremizi söküyoruz. Bayağı kirlenmiş. Hava filtremizi temizleme sıvısıyla temizliyoruz. Filtremiz kuruduktan sonra filtremizi yağlıyoruz.
Bu yağı sıkmamızın sebebi de yağın tozu daha iyi tutmasıdır. Motorumuzun periyodik bakımı tamam. Bu bakımları aksatmayalım.